Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Bay Yanlış videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlere Bay Yanlış'ın altıncı bölüm fotoğraflarını getirdim. İşte arkadaşlar, tüm fan kitlesinin beklediği o görüntüler. Özgür ve Ezgi'nin muhteşem görüntülerini sizlere takdim ediyoruz. Bildiğiniz üzere geçen hafta Bay Yanlış'ın yeni bölümü Kurban Bayramı'nın ilk gününe denk geldiği için e, dizini e, yayınlamadılar ve eski bölümü verdiler. E, şimdi ise bu hafta Cuma akşamı yeni bölümü ile Fox T V ekranlarına gelecek Bay Yanlış'ın altıncı bölüm ikinci fragmanı sizlerle. Ben de fragmanı yayınlayamadığım için sizlere fragmandan görüntüler getirdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ezgi ve Özgür'ün bu fotoğraflarını çok sevmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, e, videomu paylaşmayı ve bizlere destek için her zaman kanalımızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.